Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Enfes bir kahvaltılık sos tarifi ile geldim. Hem köz biberin şöyle tadını çok güzel alacağız hem de acukanın tadını alacağız. Bu tarifi mutlaka ama mutlaka denemelisiniz. Üstelik kış için şöyle biraz fazlaca hazırlayacağım bugün. iki buçuk kilogram kadar salçalık biberi ocak üzerinde köz tavasında közleyerek başladım. Dilerseniz siz fırında da aynı şekilde közleyerek yapabilirsiniz. Bu şekilde közlediğim zaman bir e, kapaklı bir kabın altında közlediklerimi bekletiyorum. Onlar sularını salıyorlar ve bu sayede kolayca çekirdeklerinden ve kabuklarından onları kurtarıyorum. Diğer tarafta beş tane büyük boy domatesi şöyle arkalarından artı şeklinde bıçakla çizik attım ve kaynar suya attım. Yaklaşık iki dakika üç dakika kadar beklettikten sonra kolayca bu şekilde kabuklarından onları kurtarabilirsiniz. Dilerseniz rondo yerine rende de kullanabilirsiniz, rendeleyebilirsiniz. Rondodan geçireceğim. Daha sonra da ayıklamış olduğum, kabuğundan çekirdeğinden ayıklamış olduğum köz biberlerimi de aynı şekilde rondodan geçireceğim. Sizler sıkılmadan izleyin diye ben o temizlediğim bölümleri videonun içine koymadım. Görmüş olduğunuz gibi e, biberlerimi temizledim. Bu şekilde yani ocakta közlendiğin zaman ben tadını daha çok seviyorum fırından olmasından daha ziyade. Çünkü fırında olduğu zaman biraz daha haşlanmış, ocakta olduğu zaman biraz daha közlenmiş odun tadında oluyor. Gördüğünüz incelikte rondodan geçirdim. Daha sonra artık bunları hepsini bir tavada birleştirebilirim. Sırası ise şöyle olacak. Şöyle büyük genişçe bir tavam var. E, sos tavası, senelik böyle hazırladığım soslarda kullanmak üzere büyükçe bir tava aldım. Ocağa alıyorum. Bir buçuk su bardağı kadar zeytinyağı ile birlikte güzelce kızdırmaya bırakıyorum. Bir buçuk su bardağı zeytinyağı yaklaşık üç yüz yetmiş beş mililitre kadar ediyor. Dilerseniz zeytinyağı yerine sıvı yağ da kullanabilirsiniz elbette. İlk olarak domatesleri ilave ediyorum. Domatesin ekşisi çıkana kadar şöyle bir e, kaynayacak, hem suyu azalacak hem de o domatesin ekşisinden kurtulacağız. Yaklaşık şöyle bir beş altı dakika boyunca karıştırarak kaynatıyorum. Tavamın ağzı geniş olduğu için suyu kolaylıkla buharlaşıyor ve çabucak pişiyor. Eğer derin bir tencere kullanacaksanız yüksek ateşte biraz daha fazla kaynatmanız gerekebilir. Şimdi gördüğünüz üzere kaynattığım suyu biraz azaldı ve artık yağın içinde çok başka bir tada ulaştı domatesin. Bu ekşisinden kurtulması için önemli bir detay. Şimdi içine şöyle dolu dolu yaklaşık bir çay bardağı dolusu kadar biber salçası ilave ettim.
Eğer evde yapılmış bir biber salçanız varsa çok daha iyi olacaktır acuka için. Bu benim Antep'ten satın almış olduğum bir biber salçası ve çok rengini boyuyor. Yani güneşte kurutulmuş bir biber salçası ve içinde oldukça tuz oranı fazla. Ben o yüzden acukanın içine, yani bu hazırladığım acuka sosunun içine e, tuz ilave etmedim. Sizler damak tadınıza göre sosunuza tuz ekleyebilirsiniz. Salça ile aynı şekilde yağ ve domates eşliğinde kavuruyorum. Salçanın da ekşisi çıksın diye ilk olarak bu üçünü güzelce kavuruyorum. Yağ üstüne biraz çıkıyor ve artık rondodan geçirmiş olduğum köz biber püresini de içine ilave edip bütün malzemeyi karıştırabilirim. Tüm malzeme birbirine karışana ve şöyle güzelce kaynayana kadar, tatlar birbirine geçene kadar karıştırmaya devam ettim. Şimdi içine yedi türlü baharat koyacağız. Aslında bu pazarlarda, marketlerde, baharat reyonunda kolayca bulabileceğiniz bir çeşit baharat. Bu şekilde satılıyor. Böyle tüpler şeklinde, plastik tüpler şeklinde. Ama bulamazsanız diye ben içine ne varsa buraya yazıyorum. Kırmızı pul biber, poy, çemen, kişniş, nane, sumak ve kırmızı toz biber. Şöyle ikişer yemek kaşığı gibi düşünün her birini. İçine ilave ediyorum. Aslında bu sosun bütün tadını, lezzetini tamamlayan baharat çeşidi de bu. İçine şöyle bir e, kase kadar, artık o gönlünüze kalmış, bir su bardağı da olabilir, ceviz ve bir büyük baş sarımsağı ince ince doğradım. Ayıkladıktan sonra doğradım. İçine ilave ediyorum. Rendelemeyin, rondodan geçirmeyin sarımsağı. Mutlaka küçük küçük doğrayın, dişe gelsin. Ve son aşamada içine ilave ediyorum bu hepsini. Bir karıştıracağım ve altını kapatacağım. Hemen e, kavanozlara doldurmaya başlayacağım. Son olarak içine şöyle bir tutam kadar, şöyle bir tatlı kaşığı kadar ya da bir yemek kaşığı kadar şeker ilave edeceğim. Şeker de bu asitliği sağlayacak. İçindeki malzemeleri birbiriyle örtüştürecek. İçine herhangi bir baskın bir tat vermeyecektir. Şöyle bir elimle bir tutam kadar şekeri de serpiştirdikten sonra karıştıracağım ve hemen sıcak sıcak kavanozlara dolduracağım.
Acuka bildiğiniz üzere domates salçasından daha ziyade biber salçasıyla olur. Hatta biber salçasının koyuluğuna ulaşmamış bir biber ezmesiyle ortaya çıkar. Bu köz biberle yapılan acukanın tadını ben daha çok seviyorum. Biraz domatesi de böyle mevsiminde kullanarak enfes bir kahvaltılık sos hazırladım. Gördüğünüz gibi ekmeğin üzerine sürülebilir kıvamda ve böyle cevizi içinde, zeytinyağı içinde enfes bir tarif oldu. Böyle ağızlarını kapatıp bırakmayacağım, size kıvamını da göstereceğim. Ağızlarını bu şekilde e, kapakla kapatıp vakumladığım için bütün sene boyunca, hatta iki yıl boyunca, üç yıl boyunca merak etmeyin hiçbir şey olmadan saklayabilirsiniz dolap dışında. Serin ve böyle karanlık bir ortamda, bir kilerde e, yıllarca saklayabilirsiniz. Sevdiklerinize armağan edersiniz ki çok beğeniyorlar, çok seviniyorlar böyle hazır gelmiş soslara kim sevinmez. Şöyle ben size kavanozdaki halini göstereceğim, ne kadar koyu olduğunu ve ekmeğe süreceğim, kıvamını göstereceğim. Ee, sarımsağı, biberi böyle çok incecik su gibi çekmedim. Her biri dişe damağa gelir şekildeydi. Gördüğünüz üzere ekmeğe sürdüm. Şöyle bir ısırık atacağım affınıza sığınarak ve mutlaka ama mutlaka sizden denemenizi rica edeceğim. Deneyenlerden de mutlaka yorum bekliyorum. Ee, diğer deneyecek olan insanlara da hem ışık tutmuş olacaksınız. İnşallah bu lezzetli tarifi denersiniz ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizlerle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.